Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu dünya karanlığa bürünecek mi? Elektrik ve internet kesintilerinin aylar ve yıllar süreceği konuşuluyor. Bu ne kadar doğru, doğrudan kripto paraları etkileyeceği için arkadaşlar bunları konuşuyor olacağız. Sizler tarafından da bu soru çok geldi ve detaylı bir şekilde bu konuyu konuşmak için zaman kaybetmeden ekranımı sizlere aktardım. Anlık olarak arkadaşlar dünya karanlığa bürünecek mi, bunu konuşalım. Hangi bölgeden çıkmıştı bu konu? İngiltere bölgesinden. İngiltere Başkan Yardımcısı bir konuşmasında dünyanın karanlığa bürüneceği hakkındaki komplo teorileri ortaya konulmuştu. Böyle bir şey olabilir mi? Kripto paralar genel olarak arkadaşlar elektrikle ve internetle beslendiği için, daha doğrusu dünya elektrikle ve internetle besleniyor. Bunlar da kripto paralara entegre olan, kripto paralar içerisinde uğraşan arkadaşlar doğrudan ilk bu soruyu yöneltiyor. Bu soruyla ilgili şu anda da ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan bir tanesi Erkan Zincir Bağı arkadaşımız sormuş, kullanıcı adı. Burada kendisi de sorduğu soruyu görebiliyorsunuz. Genel olarak soru internet ve elektrik kesintileri olacak mı? Aslında bu konunun içeriği arkadaşlar dünyanın elektrik ve internet bağlamından uzak kalacağından çok alakasız bir konu. Yani internet ya da elektriğin kesilmesi çok mümkün değil arkadaşlar. Peki bu olay nereden çıktı? 2022 Ekim'de İngiltere'de 3 saatlik bir elektrik kesintisi olmuştu. Oldukça gündeme geldi ve dünyada da gündeme gelmişti. Sadece 3 saat kesildiği için arkadaşlar. Yani dünyanın internetsiz ve elektriksiz kalması mümkün dahiline değil ve bu konu nereden çıktı bunlara bakalım. İngiltere Başkan Yardımcısı halkı mum ve pil, radyo stoklaması için uyardı. Ne anlama geliyor? İşte bu gibi başlıklar arkadaşlar genel olarak gazeteleri, sonrasındaki internet sayfaları, internet gazetelerini okumalarına ve irdelemelerine, bu sitede zaman geçirmelerine sebep oluyor. Yani sadece insanları burada oyalamak için bilgi akışını sağladıklarını zannediyorlar. Bir kuyuya bir deli taş atmış, 40 akıllı çıkaramamış misali insanlar olduğu yerde bocalayıp duruyor arkadaşlar. Böyle bir şey mümkün mü değil mi? Buna bakacağız. Oliver Dowden açıklamasını yaptı. İngiltere Başkan Yardımcısı arkadaşlar. Bu konuyla ilgili bir konuşması var. Zaten konuşmayı körükleyen olay bu. Peki neler dedi? Bunu nerede söyledi? Ve ne gibi mesajlar verdi de böyle bir konu ortaya çıktı arkadaşlar. Birleşik Krallık'ta biliyorsunuz ki İngiltere, İskoçya gibi 4 tane kurucu ülkelerden oluşan İngiltere Başkanı Yardımcısı burada Oliver açıklama yapmıştı. Nereye gittiğinde ve nerede bu açıklamayı yaptı? İngiltere Başkan Yardımcısı asgari lokasyonu ziyarete gitti. Bir asgari lokasyonu ziyaretinde işte askeriyede Alınacak önlemler, siviller nasıl korunur gibi dijital çağdan analog çağa dönmemiz gerekirse ne gibi önlemler almamız gerekir diyor burada arkadaşlar. Buradaki olay tamamen komplo teorisi, varsayılan bir olayı ele alıp ve medya burada çarpıtıp kopyala yapıştır. Siz ve ben şu an burada yaptığım konuşmaları atıyorum 15 dakikalık bir konuşma. Bunun içerisinden sadece 1 dakikasını, 30 saniyesini, 2 dakikasını kopyalayıp yapıştırırsanız burada konuyu çok farklı yerlere taşıyor olabilirsiniz. Yani İngiltere Başkan Yardımcısının Oliver'ın konuşmalarını sadece kopyala yapıştır olarak dünyaya servis ettiler. Dünyanın interneti ve elektriği kesilmesi mümkün dahilinde değil arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız hastanede binlerce elektriğe ve internete bağlı insanlar var. Bu cihazlar internette ve elektrikle çalışıyor. Sonrasındaki büyük ticari olaylar, bir fabrikanın, bir iş yerinin bir yarım saat bile gecikmesi yani o bölgedeki büyük bir ekonomi tahribatı yaratıyor ve dünyadaki yöneticiler, dünya ticaretini yönetenler buna asla izin vermeyecektir. İnternetten, elektrikten, üretimden oluk oluk para aktığı için buna mümkün dahiline izin vermeyeceklerdir arkadaşlar. Ne dedik? Komplo teorisi üzerine bir askeri lokasyonda konuşmaları sivil halkı koruma adı altında dijital çağdan anlık olarak analog çağa dönmemiz gerekirse neler yapabiliriz? Ani durum nedir arkadaşlar? İşte burada neyden bahsediyor? Asgari bir konuşma, asgari lokasyonda bir konuşma olduğu için deprem, askerler devreye giriyor. Darbede askerler devreye giriyor. Savaş anında, afette gibi askerlere alınacak önlemlere hazırlıktan bahsediyor. Halk nasıl bilinçlendirir? Halkın ne gibi önlem alması gerekir? İşte önlem olarak kendisinin yorumu, Oliver'ın yorumu neydi arkadaşlar? İşte mum alınabilir, radyo, telefonları şarj etmek için powerbank gibi böyle akümülasyon, akü şeklindeki cihazlardan bahis ediyor burada. Fakat çok da akla sığar bir açıklamalar değil. Zaten dünya karanlığa büründü mü internet, elektrik kesildiğini varsayarsak saydığımız cihazların hiçbiri geçici olarak arkadaşlar bizi bir nebze olarak rahatlasa da internet, telefonu powerbank'te şarj ettin, telefon açıldı, internet yok. Elektrik, internet birbirini besleyen bir unsurdur. Zaten telefonunuz çöp olarak ne arama yapabileceksiniz, ne internete girebileceksiniz, ne de gündemi. Burada konuşmasında gündemi de buradan yakından takip etmek için radyo ve telefonları doldurmamız gerekiyor diyor. Yani zaten burada bir yayın olamayacak arkadaşlar. Hiçbir kuruluş, radyo, televizyon hiçbir şekilde internet ya da elektrik kesintisinin sonrasında yayın Asla yapamayacaklardır. Yani burada konuşulan önlemde yetersiz. Dünyanın karanlığa bürünmesi ya da bürünüyor olmasıyla ilgili bir konuşma olmadığı burada aşikar bir şekilde ortaya çıkıyor. Sadece ufak kesintiler, işte yakın bir süreç içerisinde Türkiye'de büyük bir deprem oldu. Bu deprem içerisinde ne oldu? İşte iletişim zayıf, internet, büyük kesintiler gibi olaylar oldu. Bunları geçici süre sadece tampon oluşturmak için alınabilecek ufak bir önlem de aslında bu açıklamalar. Askeri lokasyonda ani bir şekilde konuşulan bir konuşmayı dünya basını alıp herkes kendi ülkesinde büyük bir servis şeklinde yaydı. Yani internetin kesilim olması ya da elektriğin tamamen kesilim olması mümkün dahilinde değil. Zaten 2022 yılında 3 saatlik bir kesintide ortalık ayağa kalkmıştı arkadaşlar. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Bu sadece söylediğim gibi haberlerin, internetlerin insanları korkutup ya da bir ticari atılımla yönle, işte bu haber okuduktan sonra altta hemen işte kutu kutu mum siparişleri, kutu kutu işte elektrik cihazları siparişi gibi sekmelerine çıktığını görüyoruz. Yani tamamıyla bir ticari oyunun içerisindeyiz arkadaşlar. Bunu da böyle açıklamakla kalalım. Sonrasında akşam bir analiz videosu olacak arkadaşlar. İki tane çok istenen Bonk ve Kadena analizi var arkadaşlar. Bonk'u ve Kadena'yı analiz edeceğiz. Sizler de istediğiniz kripto paraları lütfen en fazla 3 tane atıyorum. Chiliz, Ada, Matic gibi sadece yoruma yazıp gönderirseniz arkadaşlar en çok istenen ürünü de ekleyip 5-6 tane ürünü analiz ediyor olacağız. İstediğiniz ürünleri ve coinleri lütfen yorum bölümüne yazın. Videoya beğeni bırakmayı lütfen unutmayalım ki şöyle ekranımı kapattım. Lütfen arkadaşlar beğeni ve yorum bırakmayı unutmayalım ki YouTube'un algoritması buna çok önem veriyor. Akşam analizlerle görüşmek üzere. Esen kalın.